Diyelim Farah Hanım. İlk önce sizden başlayalım. Bihter. Artık <laughs> çok az kaldı vizyona da.
Bihter. Yarın yayına değil mi?
Yani yarın.
Vizyona demeye alışmışız.
Evet, yayına.
Çok normal, evet.
Evet.
Valla çok heyecanlıyız.
Hı hı.
Ee, ne, ne denir ki? Gerçekten bizim kendim biraz salak konuşuyoruz. Ee, biz farklı bir taraftan ele almaya çalıştık Bihter'i. Ee, bu biraz bizim kendi e, uyarlamamız oldu. Ee, şu ana kadarkiler de uyarlamaydı. Bu da farklı bir aşk filmi uyarlaması oldu. Umarım siz beğenirsiniz.
Nasıl bir karakter Bihter?
Siz duyuyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü çok zor.
Bihter nasıl bir karakter?
Bihter'i oynuyorum. Nasıl bir karakter? Bihter e, annesinden e, kaynaklı, e, çok e, iyi inat evliliği yapan, hırslı, gücün peşinde koşan ve e, bu da ona büyük hatalar yaptıracak olan, e, karakter içinde kendi değişimini çok net şahit olduğumuz ve gördüğümüz karakterimiz.
Efendim Bihter'den, Bihter'den bahsetmişken attığınız tweet de çok konuşulmuştu. Bihter öldü diye.
Ha,
<laughs> Bu da bir açıklamanız olacak. Çok kıyaslamalarda olacak aslında baktığımız zaman.
çok normal.
Aşk Memnu'yla özellikle çok da normal ama.
Çok normal çünkü çok efsane bir. Benim için de çok efsane. Ondan önceki versiyon da çok şey, uyarlama da çok efsaneydi. Ve hepsi halkta hep yer etti. Ee, bundan sonra da olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok ölümsüz bir eser, çok derinlikli yazılmış, bireyi anlatan, e, ruhların derinliğine kadar inceleyen bir eser olduğu için her döneme uygun ve bu on beş yirmi yılda bir herhalde tekrar tekrar umarım ki yapılır.
E, yayınlandıktan sonra
Annenizi kim canlandırıyor? Evet.
tamam.
Firdevs Hanım.
Evet.
Hemen onu da soracağız. Barış sağlandı mı artık?
Küsmedik ki bak hala diyoruz küsmedik. Dedim ki size galada göreceksiniz zaten. Hani biz, ben özellikle ben konuşayım.
Ay.
Ben hani hayır konuşmak istedim. Böyle içimden geldi. Şöyle film bana geldiğinde gerçekten ben Farah'ı çok sevdiğim için ve pro Farah olduğum için, hani en beğendiğim kadın oyuncu olduğu için süper mutlu oldum. Ve gerçekten hani biz başlangıçtan sona kadar hani yemin etsek başımız ağrımaz. Gerçekten süper böyle güzel bir ikili oldu. Evet, gerçekten öyle.
Ama efendim haberlerde tam tersi biliyorsunuz.
Canım benim, çünkü ama şimdi bazı şeyler bilinmiyor.
Siz de biliyorsunuz.
Bize yansıdı ama bizle hiç alakası yok. Hani kişilerle hiç alakası olmayan bir duruma girdi. Ben de şimdi konuşamadım. Bana da dediler sakın konuşma. Halbuki konuşulsa evet yani neler konuşulurdu, işte böyle bir durum olmaz.
Ay nasıl sapıdı, evet.
O yüzden
Hatta bu konuşamamanızın nedeni olarak da şu söylenmişti, filmin önüne geçiyor diye.
hayır, negatif şey sorular gelince dedim ki yani çocuklar çok güzel bir şey yaptık. Hakikaten çok güzel bir film ya ve Bu Bihter'in gözünden anlatılan bir e, Aşk-ı Memnu, öyle diyelim, hikaye ve ben Bihter'in burada e, çok e, statükoya karşı gerçekten günümüzün güçlü kadınını temsilen böyle bir çaba içinde olduğunu, yani gerek işte o kameraya bakıp konuşma ve tekrar döneme dönme. Kaldı ki zaten hani bu bir dönem işi ama şu anda bu kadar sevilmesinin, hala hani atıyorum yeni nesil tarafından tekrar tekrar izlenmesinin nedeni de bence güncelliğini koruması.
Bir de şöyle bir şey var. E, ister istemez siz mesela Nebahat Çehre'yle kıyaslanacaksınız. Siz de Beren Saat'le kıyaslanacaksınız.
Ay ne mutlu bana, keşke Nebahat Çehre kadar şey olabilsem. Yani çünkü Nebahat Hanım kalplere hani bütün taht kurmuş birisi olarak bir de uzun soluklu bir iş hani dizi. Biz daha başka bir şey yaptık ama ben seveceğini düşünüyorum.
Yarın göreceğiz.
Yani çok farklı bir şey oldu.
Değiş.
Hani biz de farklıyız zaten.
Eğlenceli, daha beklentilerden farklı bence.
Evet ama öyle olması güzel.
Evet, öyle olmasını istedim.
Hande Hanım bu açıklamayı yaptı ama bir de sizin ağzınızdan da duyalım bu e, özellikle tartışma haberlerini efendim. Sizin ağzınızdan hiç çıkmadı çünkü burada. E,
Çünkü <laughs> ne diyeyim, e, ne, ne demem gerekiyor? Hayır.
Evet yani.
Yani ben anlayamıyorum zaten bu kadar e, ne olsun ya, bir şey olmuş da onu anlatmamız <laughs> gerekiyor gibi bir e, şey var.
olmuş gibi lanse edildi diyelim o zaman.
Bir, e,
Ben, ben bir kere yaratım aşamasında hani hepimiz gerçekten tartışarak rollerimizi çıkarttık, kavga değil. Bizim gerçi hiç aramızda öyle bir şey olmadı. Ve hani o sancı içinde güzel bir şey ortaya çıkarırken herkes çok e, hassas davranıyor. Yani bunu söylemesem mi acaba, buna şunu mu eklesem diye. Hani bizim versiyon versiyon çektiğimiz çok sahnelerimiz oldu anne kız olarak. Ve gerçekten de hani çok da o, onun faydası oldu bizim açımızdan.
Diğer oyunculardan da istiyorsanız biraz konuşalım.
ay lütfen, lütfen.
Evet, bence de lütfen.
Yanında arkadaşlar oldu.
Lütfen diğer oyuncularımızı da e, biraz e, biraz daha bence <laughs> çekimiz dar diye biraz daha geri alabilirsek tamam, süper.
Lütfen. Gel.
E, aynen öyle. Diğer oyuncularımıza da sorularınız varsa e, alalım. E, Tilbe Hanım, Helin Hanım, Nezaket Hanım, e, Boran Bey burada e, sorularınız varsa alalım. E, daha sonra devam edelim.
Eylül konuşsun bence. Bence artık Behlül konuşsun.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Evet, bir şey konuşmam gerekiyor anladığım kadarıyla. Yok. Ee, filmden bahsedeyim ben de.
Rolünüzden bahsedin.
Boran, ben şöyle bir şey sorabilirim e, yardımcı olmak adına.
Tamam, yani bu söyle.
Behlül'ü ele alış biçimi eser ve ölümsüz bir eser. E, ondan sonra iki kez uyarlama yapılmış.
Bir eser.
Ve Kıvanç'la kıyaslanacaksın sen de.
Bunlar, şimdi ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. Aşk-ı Memnu ve bunun gibi klasik romanlarımız bizim kültürümüzün birer zenginliği. Ee, ve bunlar dönem dönem farklı zaman dilimlerinde tabii ki de anlatılacak. Keşke daha çok anlatılsa, yapılsa. Bizim bu hikayede yaptığımız şey aslında e, yirminci yüzyılın e, hikayesini bugün de anlattığımız noktada, ya on dokuzuncu yüzyılda yazılmış bir dönem, biz yirminci yüzyılın başlarındaki bir döneminde çektik ve bugünün gününe, bugünün gençliğine, bugünün kadınına anlattığımız zaman bu hikayeyi nasıl anlatabiliriz kısmını ele alıp anlattık. Ee, ben çok kıyaslanacak bir iş olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ee, eğer ki kıyaslanacak bir şey olsaydı zaten buradaki bütün oyuncu arkadaşlarım, yönetmenlerimiz ve yapım ekibimiz e, zaten böyle bir şeyin içine neden girsin? Farklı bir şey yapmak için herkes elini taşın altına koyuyor aslında.
Yani evet, akademik olarak kıyaslanabilir tabii ki. Yani uyarlamalar, neyi nasıl ele aldığı tabii kıyaslanabilir ama hani oyuncular e, nezdinde biraz garip oluyor çünkü projeler bambaşka zaten. Ben tekrar çekiyorum.
Peki Ebru Hanım, sizle de devam edelim isterseniz.
Tabii ki merhaba herkese.
Adnan Bey bugün yokmuş.
İyi akşamlar.
<laughs> İlk önce öyle başlayalım.
Ben tabii ki Matmazel'i oynuyorum. Ee, Bihter, e, bütün sorularınızı ve arkadaşlarımın cevaplarını dinledim. Herkes her şeyi söyledi aslında. Çok güzel bir gece olacağını düşünüyorum. Farklı bir proje ve içinde yer almaktan çok mutluyum. Ee, çok keyifli ve eğlenerek çalıştım. Umarım ekip arkadaşlarım da benim adım için yani e, <laughs> benim adıma böyle düşünüyordur.
Peki efendim e, hemen e, Fransızcanızı da konuşturmuşsunuz. Öyle bir <laughs> haberleri de aldık ama.
Evet, Fransızcamı da konuşturdum. Ee, yeni projeler bekliyorum. İspanyolca, Almanca ve e, Farsça gibi. Ee, yani bekliyorum.
Kaç dil biliyorsunuz efendim?
Efendim?
Kaç dil biliyorsunuz şu an?
<laughs> Fransızcam yok. Yok. Artık var diyebilir miyim onu da bilmiyorum. <laughs> Saadet Hocam sağ olsun, Saadet derslerini aldım. Çok güzeldi. Ee, kısa bir ders sürecimiz oldu. Kendisi yeter bir zaten. Bu yüzden e, oldukça keyifli geçti benim için. Çok renkli ve farklı bir karakterdi. Oyunculuk zaten. Çok güzel bir şey izleyeceğiz.
Nezaket Hanım, sizle devam edelim. <laughs> Hemen. Peyker.
Merhaba, evet.
Peyker rolünüzü siz neler söyleyeceksiniz bunun için?
Ya herkesin söylediği gibi gerçekten e, bugünden bakan, evet, ha, bugünden e, bakan bir uyarlama.
Kameralara bakarsak daha iyi olur.
Ben en çok bunu sevmiştim senaryoyu okuduğumda. E, bence siz de o farkı görüp çok seveceksiniz. Bihter'in eylemlerindeki farkı görüp çok seveceksiniz. Ben çok sevdim senaryoyu. Hepinizin de göreceği için çok heyecanlıyım bu akşam. E, ben de kıyaslanamayacak olduğunu düşünüyorum her açıdan. E, umarım bu uyarlamayı da seversiniz.
O zaman hemen devam edeceğim. Hande Hanım, özellikle e, bilekliğinizle devam edeceğim. Ben şöyle bir dedikodu aldım. üç kişi tarafından getirildi ve değeri de bir milyon dolar olduğu söyleniyor.
Ya yapmayın çocuklar, mouse yapıyorsunuz bak.
Doğru mudur?
Doğrudur.
<laughs> bir milyon dolar taşıyorsunuz.
Öyle ben
Farah Hanım'ın bir bakışı vardı ki <laughs>
Çok para kazanıyoruz arkadaşlar.
Efendim hemen mikrofonları alalım.
Ben ceplere yatırıyorum.
Helin, e, Helin'i, Helin, Helin Hanım'ı e, alalım.
Devam edelim.
Devam
Sonra Farah Hanım size geleceğim tekrar.
Aslında evet, bütün ekipleri dinledim. Herkese de birebir katılıyorum. Biz çok biricik, çok kıyaslanamayacak aslında bambaşka bir versiyonuyla tekrar bu kadar kötü bir eser seyircisiyle kavuşturuyoruz. Çok daha cesur kadın formlarıyla birlikte yapıyoruz bunu. Benden belki beş sene sonra bambaşka bir de Nihal'i canlandırabilir. O da eminim ki çok biriciktir. Pozitif bir baskı hariç herhangi bir şey de görmedik. Yani çok yetenekli oyuncularla paslaşmak haricinde. O yüzden bakalım, umarım seyircinin kalbinde de bize uyandırdığı gibi karşılık bulur.
Teşekkürler. Lorin Bey hemen e, namdiğer Beşir.
Evet.
<laughs>
Evet. Merhabalar, iyi akşamlar.
Beşir karakteri de eski dizide çok konuşuluyordu.
Ee, evet, evet. Güzel bir karakter. Yani hikayede daha çok sessiz genel olarak. Ee, her şeyi gören, duyan, bilen fakat içine atan bir karakter. Biz de bunu e, dönem filmi olduğu için e, o döneme uygun bir şekilde yapmaya çalıştık. Umarım alnımızın akıyla çıkmışızdır. Ee, çok güzel bir proje bizi bekliyor. Çok farklı, e, çok değişik bir perspektiften yapıldı gerçekten. Umarım beğenirsiniz. İyi akşamlar.
Ve son alkışlarla e, tamam etmeyelim.
Tilbe Hanım, e, alkışlamayalım, devam edelim. Tilbe Hanım'dan da devam edelim.
Onur, Onur konuğumuza Onur
Efendim siz neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, artık kadınların konuşması gereken bir çağdayız. Bihter de e, tam da onu yapıyor. Hepimizin belki de senaryoyu çok sevmesinin sebebi o. E, artık biraz onun bakış açısından e, bu hikayeyi duymak ve dinlemek hepimiz için e, yeni bir süreç olacak. Ben hiç arkadaşlarıma katılmıyorum. Kıyaslanmak kötü bir şey değil. E, binlerce kez Hamlet oynandı. Binlerce kez de oynanmaya devam edecek. Bihter de, Behlül de e, defalarca defalarca e, iyi yazılmış e, işler. E, her dönemde yeniden yeniden üretilirler ve ne güzel. E, ama her işi kendi atmosferinde ve içinde değerlendirmek galiba kıymetli. E, ben de sizler kadar heyecanlıyım çünkü ben hiç görmedim. Filmin çok küçücük bir e, sahnesinde vardım. Ama nasıl bir çalışma olduğu sadece buradaki e, hazırlıklara bile bakarak e, gayet iyi anlaşılabilir. E, bence çok hoş ve değişik bir işle buluşacağız. Hepinize iyi seyirler.
Çok teşekkürler. Son sorum da Farah Hanım'a. Farah Hanım, özellikle kıyafetiniz çok konuşulacak, türden olacak gibimize de geliyor. Bu kıyafet için neler söylemek istersiniz?
Ee, Valla e, Bengisu ve Ayça gerçekten beni çok iyi anladılar. Ee, ben İngiltere'deyken hep vintage giyinirdim. İkinci el giyinirdim. Onlara bunları anlatmıştım. Ve onlar da bana bu gerçekten hayalimden de daha güzel olan e, kıyafetle geldiler. Teşekkür ediyorum onlara.
Yeni bir akım başlatı, başlatacak gibi de duruyorsunuz aslında.
Ya sanma.
Hı hı.
O zaman son olarak efendim tekrardan haberlere dön dön dönmeyeceğim.
İzlediniz mi? İzleyen var mı?
Ee, daha evet.
Daha izlemedik. Dönmeyeceğim. Hande Hanım'la beraber yan yana bir karemiz de olsun diyelim. Böyle de röportajı da bitirelim aslında.
Ee, şöyle, e, evet son ve yönetmen, e, yapımcı ve senaristlerimizi de alıyorum.
<laughs> Okey. Son olarak bu kareyi alabileceğiz mi yan yana bir kare? Hande Hanım'la tekrardan.
Arkadaşlar aldık.
<laughs>
Şu an yani hep beraber, evet. Ay yok artık lütfen arkadaşlar ne olur artık. E, tamam ne olur.
Evet yani.
Zaten verdik.
Canım yok hakikaten yani.
Aynen. E, yönetmenlerimizi, yapımcılarımızı çok beklettik.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
E, lütfen.
Evet, gözler efendim kırmızı. Böyle ya. Evet, fotoğraf olayımız bitti mi?
Evet.
Tamam. Ee, bir disk alırsak çok daha sağlıklı olacak burada.
Tabii ki. Bir röportajımız olacak. Biz sırayı, biz sırayı bekliyoruz arkadaşlar.
Senin arkamda.
Evet.